Hepinize bir kez daha merhaba arkadaşlar. Ben Metehan. Bugün Black Mesa Definitive Edition'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son yüzey geriliminde kalmıştık hatırlarsanız, bir tank bizim anamıza ağlatıyordu açıkçası tabiri caizse. Ve ona ateş edebileceğim elimde herhangi bir şey de yok. Yani ben buradan çıkamam. Sıkıştım. Tamam. Benim başka bir yer bulmam lazım gidebileceğim.
Power 15%.
Güzel bu arada cam bulduk.
Power 30%.
Allah!
Ammunition depleted.
Yani gerçekten bu arbalet de. Oh be! Çıkayım mı? Gel. Bir kaydedelim. Tankı patlattık. Ay. Biri gitti, biri gitti. Dava yoksa. Ah. Aslında ilk başta buradan çıksaymışım. Burada roket varmış ya. Güzel, iyi olurmuş.
Power 25%. Power 40%.
İyi de ben bunu niye kaldırdım şimdi? Neyse.
İyi. Buraları açtık. Şu yukarıya bakacağım. Ondan sonra şu açılan kapıdan geçeceğim. Burada roket var. Allah! Pardon. Koşun! Ya da durun, koşmayın. Ya nereye gidiyorsun roket ya? Askeri helikopteri bitti. Şeyi çıktı bir de, bu şeylerle uğraşıyoruz. Tanklarla. Allah!
Power 50%. Power 65%.
Hadi gidelim. Bu arada oyunun bitimine yaklaşık bir 3 saat mi ne kalmış galiba. Ama ben biraz yavaş oynadığım için tabii. Gerçi yavaş değil, yine iyi gidiyoruz da. Loading. Kapı kapandı sağdaki. Ha, çünkü şeye bastık, tamam. Az önce uçak mı düşüyordu bu arada?
Burada askerler bitti, canavarlar başladı. Hadi bakalım bir sonraki tehdidimiz ne olacak?
Power 70%.
Senin elektriğini nereden keseceğim? Yok. Allah! Vuh! Kız mayınlıymış ya burası. Buraya bir daha girmiyoruz. Oo! Yanlışlıkla girdim, bir daha da girmem. He. Siz patlıyordunuz. Ulan burada mayın yok değil mi? Uf. Biraz yakından patlattık mayını.
Please, somebody help me. I'm dying out here. Please.
Ay dur kız gitme. Ay. Seni nasıl alacağım ben? Uy, alamıyorum. Mayın yok değil mi burada? Silah mı aldım ben? Yok. Bu vurulmuyor arkadaşlar. Koşun. Allah. Wow. Hiçbir mayına basmadan seke seke geldim valla. Ya. Hey it oğlu it ya. Nereye gideceğim ki? Onun üstünden mi çıkacağım? Aa dur. Nereden sıkıyor? Sık sık. Belki denk getirirsin. Vur. Ah merhaba.
Until I wound up here and, well, I simply lost my nerve. Take one look through that door and you'll see what I mean. I'm going to wait out the catastrophe in here.
Oo, mümkün değil.
If you intend to go on, beg of you, for all our sake, proceed
Hiçbir yere kıpırdamıyorsun. Mahvederim seni. Hayır hayır hayır. Öbür tarafa geçişin yok. Yasaklıyorum. Burada bir şey yoktu bu arada. Allah, gittik. Ben hiçbir şey yapmadım.
You, for all our sake, proceed with extreme caution.
Ben temkinliyim zaten. Hayır. Hayır. Hiçbir yere gitmiyorsunuz. Ateş edemem. Mümkünatı yok benim burada. Allah.
Beg of you, for all our sake, proceed.
<laughs> Ya ciddi misin?
For all our sake, proceed with extreme caution.
Peki şöyle bir şey yapsam. Yok.
Beg of you, for all our sake, proceed with extreme caution.
Peki bir şey soracağım. Are you kidding me? Öleceğim korkusuyla kutu da parçalayamıyorum. Buradan değil.
Ben End Et'te bu kadar fazla lazer yoktu ya. Ama orada bu lazerlerden kaçabiliyorsam burada da kaçarım. Başladığım yere geri döndüm. Dur. Nereden gidileceğini... Aha buldum. Burada bir şey yok. Çık. Aman dikkat. Aman. Bir patlamayla vallahi havaya uçarız ha. Bütün şu an Black Mesa tesisi falan hiçbir yer kalmaz. Bildiğin savaş çıkartacak kadar patlayıcı var burada ya. Evet. <laughs> O zaman vurun beni. Kalkabilir miyim? Sakın bak sağa sola atlarsın. Mahvederim seni. Oğlum nereye gideceğim ben? Oradan geldim zaten. Ha, anladım. Ay. Allah. Sen nesin be? Kurtulduk.
Hey! Get these guys off me!
Lan bırak lan adamı.
Thanks. I thought my ass was cooked.
Ben de öyle yukarıyı bir görseydin.
Don't take this the wrong way, buddy, but you're the best thing I've seen all day.
Hadi koş.
All right, let's go.
Aman gelmezsen gelme be. Seninle mi uğraşacağım ben? Bölüm bitmiyor bu arada. Yüzey gerilimini bitiremedik.
Hey, me and a buddy of mine were looking for some kind of weapons lockup around here. Well, at least till we got ambushed. With any luck, we're close. Watch your head, Doc!
Yürü.
Holy shit!
Oha!
God damn! Oh, Jesus! Heads up!
Oy. <laughs> Oğlum önümde ne işin var senin ya? Oha!
Automatic medical systems engaged.
Roket attım mı havada vurup parçalıyorlar herifler.
Morphine administered. Blood loss detected. Warning.
Bomba attı da nereye attı ha?
Vital signs critical.
Kendime roket mi fırlattım ben? Koş!
Me and a buddy of mine were... Watch your head, Doc! Hope.
Oğlum sen nesin ya?
Holy shit! God damn!
Automatic medical assistance engaged. Administered.
Frag out!
Lan öldün mü? Öldü galiba. Olur olur, zayiatlar olacaktır, savaştayız.
15%. Power 30%.
Az önceki yerde, o bombalı yerde kutuları parçalayamadım ya, bir içimde kaldı. Bir içimde kaldı. Aman aman. Ay pardon. Soldan gideceğiz muhtemelen de. Şuralara bir bakayım. Ne var ne yok. Bir şey de yokmuş. Gidelim. Yok, buradan değil.
Blood loss detected.
Frega atma. Kız çekil. Yok, atmamış bomba falan. Yanlış duymuşuz.
Power 15%. Power 30%.
Freeze!
Allah! Oha, bu ne be? Evet, tekrardan geldim. Ufak bir işim çıktı, onu hallettim. Bir dakika, görev tamamlandı falan dedi. Ne oldu, ben anlamadım orada ya.
Freeze! Oh, finally. Someone who ain't trying to kill me.
Ha, bunu vurduğumuz için öyle demiş.
You ain't trying to kill me too, right?
Evet.
Okay. Well, from the looks of it, you got an eye for the finer things in life. Check this out.
Open sesame.
Wow!
Here it is, Doc. The mother lode. <laughs> What can I say? I got expensive taste.
Oğlum bunlar ne? Şöyle bir dolanalım bakalım. Alacağımızı alalım. Oha! Herife bakar mısın?
You must be the guy the other scientist's been talking about.
Evet.
You sure pissed them soldiers off something fierce.
Onlar da beni çıldırttı. Az önce bir tane adam yanımızda olan şey diyordu ya, burada bir depo arıyoruz falan diyordu arkadaşımla. Ulan var ya. Bir dakika, ben buradan geldim. Aynen öyle. Benim muhakkak buradan gitmem gerekmiyor mu ya? Yukarıda falan bir gidiş mi vardı ki yer? Yo. Buradan yukarıya çıkabiliyoruz zaten. Ha evet. Wow. Ne diyorsunuz be? Manyaklar. Kafama yıkılmaz umarım burası.
Wow. Bence hiç güzel bir yere çıkmadık gibi. Aa! Ne? Şaka yapıyorsun. O ne lan? Bak ortak düşmanımız var. Vurmayın. Wow. Patlattık. Yukarıdan birinin ateş etmediğine şaşırdım. Şunları bir fullleyelim bakalım. Çabuk. Elle mermi değiştirmek için top fırlat. Oğlum ne oluyor ya?
Uzun bir bölümmüş. Bitmiyor bir türlü yüzey gerilimi. Hadi artık. Aç kapıyı. Oo. Var mı lan gelen? Araç patlıyor mu? Yok, sekiyor mermiler. Neyse arkadaşlar, biz bir videonun daha sonuna gelmiş olalım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Video beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı ve aşağı yorumlar kısmına video hakkında, oyun hakkında ya da herhangi bir şey hakkındaki fikirlerinizi yazmayı unutmazsanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, hepiniz kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşçakalın.